Zaten bize her ay buluşuyoruz. Sorunlarımızı, esnafın sorunlarını, kendi sorunlarımızı, tüm sorunları size iletiyoruz. Siz de Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza iletiyorsunuz. Zaman zaman onları da bizim toplantılarımıza çağırıp onlarla da bizi görüştürüyorsunuz. Ve onlar da bizim tek tek dinleyip birlik başkanlarımızı, sorunlarımızı dinliyorlar. Gereken e, elinden gelen kolaylığı.
Değerli basın mensupları, tabii bölgesel olarak ziyaretlerimizi ilkinin söylediği gibi taşı toprağı da yaprağı deyince aklıma geldi şimdi. İhracatta önemli noktalara gelebiliyoruz ama netice itibariyle onlara yan sanayi dediğimiz üretimi yapan Türkiye'de iki buçuk milyon iş yeri, iki milyona yakın esnaf. Çünkü birden fazla iş yapan da var. Yani örneğin bir tarafta beyaz eşya satıyor, diğer taraftan büfesi var. Diğer taraftan işte yurdu var veya işte lokantası var, diğer taraftan pastanesi var. İki buçuk milyon aileleriyle birlikte büyük bir topluluk. Biz diyoruz ki kardeşim biz elimizi taşa altına koyuyoruz. Siz de koyun. Ee, bu perakende yasası çıkarın. Rekabet unsuru geliştiği zaman fiyatlar düşer. Dünyada da zaten fiyatların dengelenmesinin tek yönü bu. Bir ikincisi de düzenli ticaretin yapılması. Ya ben yapıyorum, param var, burada simitçi var. Hemen ben de bir simitçi açayım. Olmaz kardeşim böyle bir şey. Ben pasta paylaşımında dünyadaki olanlar gibi olacak. Dünyanın hiçbir yerinde çalışma hayatında veya kendi iş yerinizde veya kamu kurumunda hafta sonu bir gün tatil olur. Dolayısıyla herkesin kendi mesleği neyse, yani siz eğer e, bir ehliyet gerekiyorsa işte bu ehliyetinizin olması lazım. Siz fırıncı mısınız? Fırın işini yapacaksınız. Siz taksici misiniz? Taksi işini. Siz efendim dondurma ticareti, pastacı mısınız? O işi yapacaksınız. Ekmeği ekmekçiye vereceksin, bir ekmek fazla vereceksin, sen de kontrol edeceksin. Bakın fiyatlar düşüyor mu, düşmüyor mu? Düşünün, Hatay'dan buraya bir kamyon yeşilliğin gelmesi yirmi beş milyar navlu. E sen benzin fiyatını düşürmesen, maydanoz istersen salatalığı, pardon, salata malzemesini, şimdi tabii bölgesel olarak burada da yetişiyor ama iki ay evveli düşünün. Bilecik her şeyi dışarıdan getiriyordu. E şimdi burada mevcut. Fiyatlar düştü mü? Düşmedi. Çünkü girdi maliyeti var.
Dolayısıyla girdi maliyetleri için devlet biraz daha fedakarlık edecek. Eğer vatandaş ucuza seyahat etmek istiyorsa, konforlu seyahat etmek istiyorsa, diyelim ki belediye otobüslerine, taksilere, minibüslere, çünkü öğrenci şehri burası. Bunlar ucuz olacak ki bunlardan yararlansın. Biliyorsunuz artık bir kıymalı pide e, fiyatlarındaki yükselişi, et fiyatları, girdi maliyetleri hesap ettiğiniz zaman e, gerçekten e, milletin çok da rahat etmediğini görüyorsunuz. Ne olacak? Kamu da fiyatlarını dengeleyecek. Mesela çaya, şekere zam yapılmayacak. Niye yapılmayacak? Sübvanse edilecek. Gerçekten maliyetleri çok yüksek olduğunu herkes biliyor. Ama kardeşim e, bunun fiyatını çaya koyduğunuz bir lira vatandaşın bir bardak çayındaki bir liraya tekabül ediyor. Şekere koyduğunuz beş kuruşluk zam bir kilo tatlı da on liraya mal oluyor. Dolayısıyla e, lokomotif kolundaki ürünleri de biraz böyle devlet sübvansiyesini biraz daha artırması lazım. Elinden geldiğince yurt dışından geliyor elektrik, doğalgaz doğru. Ama bunların tamamının sübvanse etmesi de mümkün değil. Ama bunu en azından e, belirli bir süre sübvanse ederse fiyatlardaki düşüş sağlanır, vatandaşlar rahat eder. Dün asgari ücrete zam geldi, millet sevindi diyor. E, bugün e, fiyatlardaki yükselişte elindeki giderse veya işte kira yerlerinde aynı şekilde bu yüzde yüz kiraya artırırsa, e, bunda esnaf bu sene bundan da mağdur oldu. Ne diyorduk biz? O ki böyle bir kirada yüzde yirmi beşi geçemeyecek bir durum gelecek ev kiralarında. İş yerlerinde de bu olsun. İş yerleri daha kötü. İş yerlerinde çünkü bir yatırım yapıyorsunuz. Bir boş bir mekan alıyorsunuz. Hangi mesleği yapacaksınız ona göre dekor ediyorsunuz. üç yüz beş yüz bin lira masraf ediyorsunuz. En azından bunun kalkması lazım. O da yüzde yirmi beşi düşmesi lazım. İş yerinde bir de kira stopajı veriyorsunuz. Mal sahibi vergisini veriyor. Sen de diyelim ki on bin liraya bir dükkanı tuttun. Yüzde yirmisi ne yapar? iki bin lira götürüp devlete yatırma durumundasın. Bari bunu kaldır, esnaf böyle biraz soluklansın. Dolayısıyla basit tedbirlerle. Ben demiyorum ki özel araçlara. Tabii ki onlara da keşke ucuza verse ama toplu taşımda, yani dolmuş, otobüs, minibüs, bunlardaki kamyoncu, bunlar direkt vatandaşa yansıyacak. Dolayısıyla